Herkese selamlar. Pazar günkü İzmir yarış yorumlarıyla karşınızdayım. 8 koşulu İzmir programı bizleri bekliyor. Bununla ilgili görüşlerimi paylaşarak pazarın açılışını İzmir programıyla birlikte başarılı bir şekilde yapmaya çalışacağız. İzmir yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de sitemizde aynı anda değişiklik olmadan yayınlanacaktır ki bu artık bir pazar klasiği oldu. Yaklaşık 5-6 yıldır çok önemli şeyler olmadığı sürece pazar YouTube yayınlarımız devam ediyor. Bundan sonraki süreçte de pazar YouTube yayınlarımız kesintisiz sizlerin destekleri devam edecek ki burada sizlerin destekleri, sizlerin yapacağı katkılar çok önemli. Çünkü burada ben tek başıma konuşursam hiçbir anlamı olmaz. Sizler etkileşim sağlayacaksınız ki beğeni yapıp yorumlarınızla bu videoların bir değeri olsun. O yüzden de videoların devamı adına yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Ayrıca Twitter, Instagram ve Facebook sayfalarımız mevcut. Buralarda yaptığımız paylaşımlarla sizlere katkı sağlamaya çalışıyoruz. Buralardan bize takibe alıp yaptığımız paylaşımları görebilirsiniz. Güncellemeler olursa da sosyal medya hesaplarımızdan mutlaka paylaşıyoruz. Twitter başta olmak üzere bizleri oralardan takip edin derim. İzmir'de bugün yağmur yağdı ama çok böyle inanılmaz sağanak diyebileceğimiz bir yağmur yoktu. Büyük ihtimalle yarınki yağışa göre pist durumu belli olacak. En az bir nemli olur. Islak olup olmayacağı yarınki yağacak yağışa göre değişir ama hava da soğuk olduğu için ıslak pistte koşulmasını çok muhtemel görüyorum yarışları. Yorumlarım da buna uygun olacaktır diyor ve başlıyorum. Birinci koşuya baktığımızda çok büyük aksilik olmazsa iki at arasında bir yarış. Bunlardan birincisi 2 numaralı Canefe. Aslında Arasos'a güzel bir dönüş yapmıştı ama son antalya yarışında biraz geç kaldığı için koşuyu beklentinin altında biraz daha geride tamamladı. Sevdiği İzmir pistine geliyor. Tempo öyle ya da böyle oluşacaktır. Bu tempolar doğrultusunda düzlükteki atakları 2 numaralı Can Efe'ye birincilik getirebilir. Öncelik verilmeli. Bu tip pist koşullarını seven 3 numaralı Dragon Pulse var. Ciddi bir arasız dönüş yapacak ama olur da 2 numara eksik koşarsa 3 numara bu tür pistleri sever. İyi bir dönüş yaptığını görebiliriz. 2 ve 3 öncelikli, daha sonrasında 6 numaralı Black Galaxy önde gidebilecek bir iki at var. Eğer onlardan olumsuz yönde etkilenmezse sonuç alması muhtemel. Daha sonra 1 numaralı Human Torch, 5 numaralı Obrada ve 4 numaralı Grand Sun çok sonraki ihtimaller olarak değerlendirilebilir. 2, 3, 6 önce, 1, 5, 4 bütçenize göre.
İkinci koşuya baktığımızda 3 numaralı Sadık Hanoğlu şu ana kadarki en iyi yarışını bana göre son koşusunda kazanırken sergiledi. Çok net bir performans imza attı ve çok net bir birincilik elde etti. İzmir pistini zaten ne kadar çok sevdiğini biliyoruz. Eğer ıslanan pist koşulu olumsuz yönde etkilemezse bir kere daha kazanan Sadık Han'ın oğlu görebiliriz. Ama ille de ben rakip yazacağım diyorsanız 2 numaralı Emir İlyas. Özellikle Mir Bilgin bu tür atlara bindiğinde böyle sert binip bir şekilde atı fotoya atabiliyor. Burada da büyük ihtimalle düzlüğe lider çıkıp ne yapıp edip foto önde geçmeye çalışacak. Özverili çalışması ve biraz da sert binişle birlikte bir şekilde Sadık Hanoğlu'na direnip kendisini fotoya atarsa şaşırmam. Çok büyük aksilik olmazsa 3 kazanır. Rakip yazacaksa 2 numaralı Emir İlyas 3 ve 2 sıralamam. Üçüncü koşu ikinci altılı ganyanın başlangıcına gelecek olursak diğer main'de çok ciddi bir sürpriz beklemiyorum. Yani burada da birkaç at böyle kafamı kurcaladığı için kalabalık geçmeye karar verdim ama normal şartlarda 8 numaralı Kara Trace benim için kazanması gereken at. Bir türlü beklentiyi, bir türlü böyle beklenen performansa yansıtamayan bir at ama bugün şartlar inanılmazdı yine çünkü Sabalenka son koşusunda ikinci iki elde etti ama bugün zorlayabilecek rakipleri var önde. Pist o gün kadar ıslak olacağını düşünmüyorum. Kilosu ağırlaştı. O yüzden de 8 numaralı Kara Trace'in bu kadar güzel şartları bulmuşken artık beklenen performansa yansıtıp beklenen birinciliği elde etmesi gerekiyor. 8 numaralı Kara Trace'e öncelik verelim. 1 numaralı Sabalenka son ikinciliği çok değerliydi ve iyi bir derece çıkardı. Tabi o gün gün genelinde iyi dereceler çıktı. Yani baktığımızda Yumuntoş bile 1.25 yaptı ki 1.25 aslında bayağı bir derece Yumuntoş yaptı. İyi dereceler o gün genel olarak çıktı. Sabalenka da bence o sebeple 1.28 derece yaptı. Önde gidebilecek atlar olumsuz etkilemezse tabii ki de şansı var. Islanan er pist koşulu ne kadar ıslanırsa Sabalenka'nın şansı o kadar artacaktır. Daha sonra 7 numaralı Golden Score. AGF olarak nerede kalır bilmiyorum ama son üçüncünü çok beğendim. Eğer 8 ve 1 sonrasında 3. bir at değerlendirecekseniz 7 numaralı Golden Score'a dikkat edin. 8, 1, 7 dışında çok fazla yorum yapabileceğim bir at yok. Çünkü diğer atların birçoğunun yarışını beğenmedim. Ama 8, 1 ve 7 çok fazla güven vermediği için sırasıyla 5 numaralı Dream for Victory, 6 numaralı Exirel, 9 numaralı Nurbadem, 2 numaralı Cash Hot, 10 numaralı Perfect White, 3 numaralı Çiftçi Stella ve 4 numaralı Doctor of Goddess deyip burayı kapatıyorum. Özel bir parantezi de 3 numaraya atmak istiyorum. Eğer çok böyle kalabalık geçecekseniz, yarın büyük ihtimalle bu atı bir 30-40 lira ganyan çıkar en az, benim için yazın. Yani burada o beklediğimiz sürpriz gerçekleşecekse 3 numara bunu gerçekleştirebilir. Kalabalık geçecekler. Bu da Gifko için deyip 3 numarayı da ilave edebilirler. Ufak oyuncaklar 8, 1, 7. Geniş oyuncaklar 5, 6, 9, 2, 10, 3 ve 4. Dördüncü koşuya gelecek olursak burada dikkat çeken bir ikili var. Bunların da başında 5 numaralı Avşar geliyor. Aslında geçen sene çok güzel bir ritim yakalayıp ard arda birincilikler elde etmişti ve zoru kolaya çeviren yarışlar kazanmıştı. Bu sene verdiği aranardan o dönüşü yapamadı ama sinyaller veriyor. Bugün son zamanlara göre çok uygun şartlara ve gruba gelen bir Avşar var. Artık çıkış için bu yarış çok iyi bir yarış. 5 numaralı Avşar'ın çıkışını görebiliriz. 2 numaralı Tabip iyi bir form yakaladı. Eğer Avşar tarafında iyi bir yarış göremezsek Tabip'in iyi koşması zaten muhtemel. 5 ve 2 olmazsa olmazım. Bütçesi ufak olanlar bu iki atı yazıp geçebilirler. Daha sonrasında 6 numaralı Altın Üzüm, önde gidebilecek at yok. Baktığımızda startla beraber önde konumlanacak. Yarışları iyi değil ama bu kadar önde boş kalacakken karşıma alamadım. Daha sonrasında 3 numaralı Oligan, pistin ne kadar ıslanması sonucu belirleyecek. Eğer pist çok ıslak olursa 3 numaranın şansı artar ve 4 numaralı Sement Batur yazabiliriz. Ufak oyuncaklar 5 ve 2, geniş oyuncaklar 6, 3, 4 ilave. 5. koşuya gelecek olursak burada aslında birçok at için olumsuz yorumda bulunabilirim. Sadece 3 numaralı Pro Bala için olumsuz bir yorumum yok. Yani baktığımızda bazı atlar gidişattan etkilenecek. Bazı atlar uzun mesafe koşabileceğini sanmıyorum. Bazı atların da performansı iyi değil. Bunun tam aksine hem iyi bir performansla hem de mesafe odaklı bir sıkıntı yaşamayacak olan bir Pro Bala var. Eğer Bursa'da yakaladığı formu İzmir'e taşıyabilirse Pro Bala'nın uzun mesafede güzel birinci elde ettiğini görebiliriz. 3 numara öncelik verelim. Önemli rakip 2 numaralı Markör olacak ki güçlü bir at hissiyatı aldım. Yarışta çok dikkat çekici değil ama gücüyle bir şekilde bugün fotoyu görebilir. Buna şaşırmam. 3 ve 2 öncelikli. Daha sonra 4 numaralı Queen Sev ve 6 numaralı Raptor Force yazılabilir. 3, 2, 4, 6 sıralamam.
6. koşuya gelecek olursak hem bu mesafeyi hem bu tip havaları hem bu tip grupları çok seven ve bugün kazanacağını düşündüğüm 5 numaralı Rüzgar Dağı'nı banko olarak öneriyorum. Son 5.'ini baktığımızda kazanabilirmiş. Yani koşuyu çok geri takip etti. Birincisi biraz geç çalıştı. Tüm bu olumsuzluklara rağmen fotoyu çok güçlü geçen ve iyi bir fark kapatıp 5. elde eden bir Rüzgar Dağ vardı. Geçildi atların tamamı iyi atlardı. Ve buradaki atların birçoğunda üstünlük sağladı. Bu gruba baktığımızda mesafe uzun gelecekler var. Mesafe kısa gelecek atlar var. Performansı bu gruba yetmeyecek atlar var. Bunların tam aksine bütün şartları karşılayan, çok da yazıklarla buraya gelen bir Rüzgar Dağı'nı görüyoruz. Büyük bir aksilik olmazsa kazanacağını düşünüyorum ve 2 altılı içinde banko öneriyorum. <coughs> 7. koşuya geldiğimizde aslında şartlar çok yeni olan bir Şiroça'yı görüyoruz. Yani mesafe 1200 değil de 1400 olsa bugünkü net bankom olurdu. 1200 ve ıslak pist nedeniyle yanına at yazacağım ama eğer bütçeniz ufak ve ikinci bir tek arıyorsanız bu kadar lehine şartları bulan bir numaralı Şiroçay'ını değerlendirebilirsiniz. Mesafe gereğinden kısa olduğu için her ihtimale karşı özellikle 3 numarayı yazmalıyız. Çünkü son koşusunu kazanırken direkt liderliği almadı. Liderliği atların arkasında bekleyip düzlük ataklarıyla kazandı. Bugün de çok fazla önde gidebilecek atlar var. Onları yakın takibi alıp Şiroçay'ından bir adım önce düzlüğü dönerek sonra direnip kazanabilir. Bir numarayı tek atmayacaklar. Özellikle 3 numaralı Oktay Kahya'ya dikkat etsinler. Sonrasında 2 numaralı Onurlu Berk, ayağına siratlardan 5 numaralı Büyük Alaçat ve 4 numaralı Sılpağır yazılabilir. 1 ve 3 olmazsa olmazım, 2, 5, 4 bütçenize göre. Günün kapanış ayağına gelecek olursak 9 numaralı Rosilda ile başlayacağım. İlk yarışında ciddi bir serilik yaptı. İyi bir farkla da virajı tam döndü ama tam kazandım dediği yerde biraz da rakibinin sağlam vurmasıyla birlikte koşuyu kaybetti. Kazanabileceği bir yarışı kaybeden Rosilda görüyoruz. Güzel bir kanattı var. Hem babası Cem Cem, İzmir'i seven, hepimizin tanıdığı bir attı. Annesi de Fancy Fancy oldukça iyi bir attı. Bu sefer liderliği alıp ben fotoyu önde geçebileceğini düşünüyorum. 9 numaralı Rosilda'ya öncelik verelim. Rakipleri ise 1 numaralı Brave Sentry ve 2 numaralı Sen Gül'de olacaktır. 9, 1 ve 2 son ayak için sıralamam deyip bugünkü İzmir yorumlarını tamamlıyorum. Herkese bol şanslı, başarılı bir gün olması dileğiyle bu videoların devamı için beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Bir sonraki yayına kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.